Başla. Selamünaleyküm arkadaşlar. Gel Mustafa. Arkadaşlar araba muayeneye gitti. Salgıdan kalmış. Arabanın kampanası eğri. Torna ettirdik. Diğer taraf tornada. Mustafa. Şimdi arkadaşlar arabayı muayeneye sokmanın önemi şurada.
Evet.
Arabada kampanada eğiklik olduğu zaman salgı var diyor fren testinde.
Evet.
Fren testinde her zaman sokalım arkadaşlar. Salgı olduğunu bilseydik bu arabayı göndermeyecektik. Araba muayeneden kaldı. Tekrar torna ettirdik. Şimdi tekrar oturtacağız. Göster Muhammed. Arkadaşlar e, bileğimizi oturtuyor. Balatalar yeni, merkezler yeni. Göster buraya Muhammed. Evet Mustafa. Arkadaşlar bu arabanın muayeneden kalma sebebi salgı. Ne Mustafa?
Sağ olasın.
Salgı. Yani kampanada eğiklik.
Evet.
Torna edince düzeldi değil mi Mustafa?
Evet.
Evet. Güzelce keçemizi çakalım. Ve göster Mustafa buraya gel. Arkadaşlar bunları buradan tutuyoruz. Lastiği kaldırıyoruz. Ve geçiriyoruz. Değil mi Mustafa?
Evet.
Sonra bilyemizi takıyoruz. Sonra somunumuzu takıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Somunumuzu tutturacağız. Evet, somunumuzu tuttuk arkadaşlar. Mustafa dur oradan sen burayı göster. Ben takım alayım. Arkadaşlar muayenenin amacı burada şey, arabayı teste sokmanın anlamı burada şu arkadaşlar, fren testinde muayeneye gitmeden önce salgı oldu mu, fren tutmadı mı hepsini söylüyor ve arabanın freni çok güzel tutsa dahi salgı olduğu zaman muayeneden kalıyor. Evet. Kilidimizi göster Muhammed. Sıkıp gevşetip kilidimizi takacağız. Kilit bunu göster. Bunu göster. Evet. Akısımızda silikon sürüp takacağız. Arkadaşlar özellikle kamyonetlerde muayeneye giden araçlar mutlaka ve mutlaka fren testine girsin arkadaşlar. Ama bir hafta önce. Niye bir hafta önce Mustafa? Çünkü yaptığımız zaman alışması gerekecek. Kampanya biraz zor alışıyor. Bir hafta önce sokarsanız sevinirim. Allah'a emanet.